3 numara.
Ya Mert yanlış anlama da sanki biraz şey gibi ya.
Ne gibi?
Şey gibi.
Ne gibi?
Sıkıntılı, sorunlu.
Basurun varmış gibi.
Tamam lan tamam. 2 numara candır o zaman. Bitti. 2.
Ya sizce bir eksiğimiz yok mu?
4 numara daha mı Adon istiyorsun?
Adonis değil, isim.
Tabii ya. Spor salonumuzun ismi yok ki.
Bir şey unuttuk diyordum ama.
O zaman şimdi hemen ben isimler sözlüğüne bakıyorum.
Ha tabii siz tabii Bebeto'dan antrenmanlısınız değil mi? Aç bak bakalım sözlüğünü.
Üf, of tamam bir durun, aklımı karıştırmayın. PR'cı olarak isim benim işim. Böyle cool, havalı, kısa ve net olmalı.
Sıcak da olmalı ama. Yani bir özelliği, farklılığı olmalı.
Merdo. Havalı, cool, kısa ve net. Merdo.
Ya Mert Allah aşkına her şeyi bıraksana sen. Sen git böyle Adonislerle devam et abi.
Ulan siz bana böyle yapıyorsunuz ama sonunda yine bu ismi ben bulacağım ha.
Aha! Sporty. Sporty.
Köpek adı gibi.
Go Fresh.
Neyiz biz, meyve suyu mu?
Buldum lan. Cime.
Nime?
Cime.
Ay çok yaratıcısın Mert ya. Cihan'ın C'si, Mert'in M'si.
O zaman ben sana bir mealini açıklayayım da sen bir anla. Yaratıcılık gör yani. Cihan'ın C'si Mert'in M'si eyvallah. Ama bu zengin bebeleri spora giderken nereye gidiyoruz diyorlar.
Cime.
Efendim?
Cim. Doğru diyor çocuk.
Çime gidiyoruz.
Al sana nur topu gibi Cime. Hem havalı hem cool hem sert hem mert. Ne dersen de yani. Ne haber?
Hadi oturmaya mı geldik?
O zaman nereye gidiyoruz Merto?
Bir gün senin de yaptığın tasarımları orada görmeyi çok isterim.
Sahnede mi?
Niye bu kadar şaşırdın? Sen de moda tasarım okudun. Ben inanıyorum. Bir gün olacak tabii ki.
Olacak tabii olacak. Tekrar çizmeden bu olmaz.
E tamam, sen söyledin işte.
Ne?
Yeniden çizeceksin. Kağıdın kalemin var mı?
Var tabii var ama olmaz ki bu benim...
Sen niye olmasın Gülru? Bak yapacağın şey kağıtta ne görüyorsan aynısını birebir çizeceksin.
Sileceğim seni beynimden. Elimi tutamayacaksın. Kalemimi tutamayacaksın.
Gülru'nun üstüne daha fazla gitmeyeceğim. Onu strese sokup bebeğin sağlığını tehlikeye atmak istemiyorum.
Evet, haklısın.
Doğuma kadar bekleyeceğim. Onu sıkacak bir şey yapamam Gülfem. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Tabii. Tabii.
Neyin var senin?
Aa, benim sadece biraz kafam dağınık.
Ya farkındayım evet, kafan dağınık. Sabahtan beri konuşuyorum ve beni anladığından bile emin değilim.
Bak, seni gayet iyi dinledim ve anladım. Gülru'nun sağlığından endişelisin.
Bebeğin demek istedin galiba.
Bu yüzden de bebeğin Sipahi soyadıyla doğmasını göze alıyorsun.
Böyle bir şeyin benim için ne kadar ağır olduğunu bir bilsen.
Gülru'yu ikna etmenin bir yolu olmadığına göre Ömer, sanırım elimiz kolumuz bağlı.
Beklemek zorundayım. Doğuma kadar bekleyeceğim. O bebek Sipahi soyadıyla doğsa bile o bana ait. Ondan asla vazgeçmem.
Tabii ki vazgeçmeyeceksin.
Gülfem ne oluyor? Senin neyin var ya? Hı?
Ben...
Sen dağılmışsın. Ne dediğini bile anlamıyorum ben senin.
Merhaba. Aradığın için çok teşekkürler. Senin için zor bir gün olmalı.
O tuhaf anı beraber yaşamasaydık mesajına geri dönmezdim. Ama sanırım konuşmak istiyorsun.
Evet. Eğer senin için de uygunsa en kısa zamanda.
Evden çıkabilecek enerjim yok. Eğer istiyorsan yarım saat içinde buraya gel.
Uygunum, gayet uygunum. Görüşürüz. Sanırım benim kalkmam lazım.
Tibet Yalçın için mi?
İş.
İş yüzünden mi bu kadar dağınık senin kafan? Bence özel bir durum var.
Pardon Ömer. Sana özel hayatımla ilgili bir açıklama mı yapmak zorundayım?
Zorunda değilsin tabii. Merak etme, böyle bir şey de istemiyorum. Ama çok tuhaf görünüyorsun Gülfem, şu haline bir bak. Her neyse. Arkadaşına git, belki iyi gelir sana.
Senin Tibet Yalçın'la ilgili özel bir sorunun mu var? Neyse dur. Duymak bile istemiyorum. Sakin Gülfem. Daha sakin.
Merhaba.
Çok hızlısın.
Her zaman.
Girsene.
Tekrar başın sağ olsun.
Teşekkürler.
Böyle bir günde beni görmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim. Münevver Hanım'la olan yakınlığınızdan habersizdim. Ve hatta hala tam olarak ne boyutta olduğunu kestiremiyorum. Ama dünkü haline ve cenaze ilanına bakılırsa
Evet. Tahmin ettiğin gibi çok yakındık.
sıra dışı. Affedersin, yani benim için beklenmedik bir tesadüf oldu. Yani aslına bakarsan son nefesinde beni yanına çağırmasını hiç beklemiyordum. Senin o tuhaf, akıl almaz lafları duymanı da.
Gülfem, sanırım buraya duyduklarımla ilgili susmamı rica etmeye geldin ama bunu söylemene bile gerek yok.
Evet, haklısın. Ama eksiğin var. Ben buraya Münevver Hanım'ın böyle bir şeyi neden düşündüğünü, böyle bir çılgınlığı nasıl yapabildiğini anlamaya geldim.
Yani ne duyduysan beraber duyduk Gülfem. İnan bana hiç tanımadığım birinin bu kadar özel bir durumuna şahit olmak istemezdim ama...
Ya, bir dakika, bir dakika. <laughs> Sanırım burada korkunç bir yanlış anlama var. Evet, acın büyük. Şu an pek sağlıklı düşünemiyorsun. Ben bu konuşmayı yapmak için biraz acele etmiş olabilirim. Sen kendine gelmişken bu konuşmayı yapmalıydım belki ama...
Kendine gelmesi gereken bence sensin Gülfem. Evet, benim acım büyük. Ama sen de duyduklarından ötürü pek sağlıklı görünmüyorsun.
Ben buraya Münevver Hanım'ın söylediklerine inandığım için gelmedim Tibet. Ben bunları nasıl söyleyebildiğini anlamaya geldim. Evet, senin için zor olduğunu biliyorum ama... <sighs> yani bir çeşit hastalığı olmalı. Bunama falan mı geçiriyordu? Yoksa ailemle kapayamadığı bir hesap mı var?
Gel.
Gülru Hanım. Rahatsız ediyorum. Bu size geldi. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Münevver Demir mi?